E, cennette yattığımız yerden kalkıyoruz direkt ahirette. Yani yatar vaziyetteyken bir ses duyuluyor. Herkes birden kalkıyor. Ama müminler kalktığında yanlarında mihmandarları var ve sürücüleri var. Yani bir vasıtayla onlar Allah'ın e, kastettiği yere getiriliyor. Yani cehennemin yanına doğru getiriliyor. O araziye getiriliyor. Ama cehenneme girmiyorlar. Yani görmeleri için. E, küfür dizüstü olarak oturtuluyor ve çıplaklar. Üstü başı toz içinde. O toz da belki işte dünyanın yeniden hani böyle dağıtılması e, ve yeniden oturması sonucunda o küller falan oluşmuş olabilir. Yani ben öyle zannediyorum. Öyle gibi görünüyor. Çünkü her yer kül ve toz içinde. Üstü başı toz içindedirler diyor Allah hepsinin. Yani arazinin durumunu gösteriyor. Ama Müslümanlar bir vasıtayla getiriliyorlar. Yanlarında bir mihmandarları var. Geçici olarak göstertiliyor. Onlar cennet alınıyor müminler. Yani doğrudan cennet, cennet kapılarından giriyorlar onlar. Küfür oradan cehenneme alınıyor. Müminler de onları ara ara istediklerini görebiliyorlar. Yani özetle konu bu. Müslümanlar için karmaşık bir şey yoktur. Yani gayet normal karşılayacaklar. Küfür bu durumu büyü olarak alacak ahirette. Yani büyü yapıldığını, normalde dünyada olduklarını ama akıllarına te- tesir edildiği ve böyle bir gösteri yapıldığı onlara, işte zaman algısının bozulduğunu, onlara cehennem gibi bir şeyin göstertildiğini, büyünün etkisiyle canlarının yandığını söyleyecekler. O konu bu.
Siz bir de evrime inananların da yine e, bir kısmını, yani cehennemdekilerin öyle anormal patolojik varlıklar olarak mutasyonlar sonucu yaratılabileceğini söylediniz.
Evet, aynı evrim iddiasındaki gibi açıklamalar. Hadislerdeki açıklama. Aynı evrim, yani diyorlar evrimden oldu, mutasyon oldu. Bitkiler de, oradaki varlıklar, hayvanlar da tam onların dediğine uygun. Çarpık çırpık mesela ağzı, kafası arkada, başı arkaya doğru dönük. E madem mutasyon işte al sana mutasyon. Değil mi? Genetik kod bozulduğunda böyle oluyor diyorsun. Kafası arkasını görüyor. Vücudu önde. Bir garip durum oluyor tabii. Onun için yerdeler ayrıca. Ayağa kalkamıyor durumunu. Yerde sürünüyor. İşte Allah madem genetik kod bozulduğunda diyorsun böyle oluyor mutasyon. Tam mutasyon dediği şekle uygun olarak onlar gözleri kör mesela görmüyor. E mutasyon yapmıyor mu böyle diyorlar. İşte mutasyon bozuyor işte al sana mutasyon. Değil mi? Kafan ise geri gitmiş mutasyondan. <laughs> İnan, halbuki Allah yaratıyor. Ama sen ona mutasyon diyorsun. İşte Allah mutasyon öyle olmaz böyle olur diyor Allah.
Hepsini ona yaratıyor ama onların inandığı mutasyona göre. Mesela bitkiler çok iğrenç. Kokuları pis. Sular berbat. Her şey pis yani. Çünkü onlar diyor ki sular da tevafuk et. Ya kardeşim su normalde kükürtlü, tuzlu, berbat bir şey olması lazım.
Evet.
Kaynar olması lazım çünkü yer altından geliyor. Yer altında mağma var. Onun için kaynar su çıkıyor yer üstüne. Kükürtlü, tuzlu, kaynar su çıkıyor. Onu içiyorlar. Bitkiler berbat. Bayağı korkunç böyle görüntüsü. Mutasyon bozuğu gibi yani onların dediği tarz neyse o. Öyle tatlı, güzel kokulu meyve falan yok. Yani evrim öyle olmaz, böyle olur diyor Allah işte. Yani mutasyon öyle olmaz, böyle olur. İnanmıyor mu adam işte? İnanıyor, tamam, aynısını görmüş olacaklar. Aynısı, hadislere bakıldığında aynısı çıkıyor.